Minişler sıkıntı giderici beş eğlenceli yol. bir. Resim yapmak. Öf, çok sıkıldım. Hem de acayip çok sıkıldım. Ne yapabilirim ki? <gasps> Resim. Resim yapmaya bayılırım. Biraz böyle, biraz şöyle. İşte mükemmel oldu. Duvara asacağım. İşte oldu. <laughs> Saatlerce onu izleyebilirim. Eh, ama ödevlerim var. Maalesef. Çantam neredeydi? İki. Kestirmek. Yani şekerleme yapmak. Hmm. Ödevimi nereye koymuştum? Doğru, çantamda. Ama çantam nerede? Öf. Ödevimi yapmam lazım. Ya da çok uykum var. Ay. Piş. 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 Kızım! Kızım çabuk ol. Uyan. Oo, kısa bir kestirme oldu. Ama neyse, en azından kestirdim. Üç. Annen yemek yaparken ona yardım etmek. Dolaptan sütü verir misin kızım? Ay tabii ki anne. Sütü almam lazım. Neyse. Al anne. Teşekkürler kızım. Şimdi unu verir misin? Aa, tabii ki veririm anneciğim. Al. Sağ ol kızım. Bak sana yemek koymuştum şu sağda. Anne orası sol bu arada. İşte solda. Aa, çok güzel. Aa, buzdolabı düştü. Ay. Çok güzel görünüyor. Çok teşekkürler anne. Asıl ben teşekkür ederim kızım. Bana yardım ettin. <laughs> Sağ ol anne. Hadi gel sofrayı kuralım beraber. Tamam anne. Ee, dört. Havuza girmek.
Of, çok sıcak. Acayip çok sıcak ya. İnanamıyorum. Hemen bir şey yapmalıyım. Mavi. Mavi. Havuz. Doğru ya, benim şişme havuzum vardı. Baba. Baba. Ne oldu kızım? Baba, şişme havuzumu e, şişirir misin? Ha, tamam kızım. Ye ye. O o ye. Kızım dikkat et, havuz geliyor. İşte. Teşekkürler baba. Bir şey değil kızım. Tamam. De gir. Sağ ol baba. Hop. Ay çok güzel. Suyu açıyorum. Soğuk mu istiyorsun, sıcak mı? Ee, sıcak. Bip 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 bip. Ay çok güzel. Çok sağ ol baba. Bir şey değil kızım. Bu arada birazdan istersen kardeşini de çağırayım. Beraber oynayın. Olur baba. Tamam. Beş. Ve son. Kardeşinle oyun oynamak. <laughs> Ne yapsam acaba? Abla, abla, abla. Ne oldu kardeşim? Abla miniş oynayalım mı? Ah tabii ki kardeşim. Şurada minişlerim vardı. İşte al. Teşekkürler abla. Şey değil. <laughs> Uy ben duramıyorum ya. Heh. Beş dakika sonra. Ay evet evet ben size en iyisi bir kahve getireyim. Olur, ben de size kurabiye yapmıştım, onu getireyim. <laughs> Çocuklar gelin hadi, yemek zamanı. Aa tamam. Geliyoruz anne. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de sizin de sıkı yani sıkıldığınızda yapacak şeylerinizi yorumlara yazmanızı çok isterim. Bir de arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Ee, şey bana e, soru sor isterseniz soru sorabilirsiniz. Çünkü yakında soru cevap videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani Belki yapar yaparız. O yüzden soru sormanızı çok isterim. Hoşçakalın.